Uyudu mu?
Uyumak üzere. Çok huzursuzlandı bugün.
Gel. Otur biraz konuşalım. Mine ile görüştüm bugün. Sana istediklerini yaptıramadığını anlayınca beni çağırdı.
İyi ya. Az çok tanımış beni demek ki.
Durum ciddi Türkan. İddialaşmanın hiçbir anlamı yok. İpin ucunda oğlum var. Sen varsın.
Durum ciddiyse ne yapayım? Mine istiyor diye Somer'i mi terk edeyim?
Asla. Kastettiğim şey de böyle bir şey değildi zaten. Ama bir çözüm bulmak zorundayız. Yangına körükle gitmenin bir anlamı yok ki. Bak, biz ikimiz seninle kafa kafaya verir, el birliği yaparsak bu problemi çözeriz.
Ben sizinle hayatta işbirliği yapmam. Mine'nin arkamdan oyunları oynadığını bile bile, o gazete haberini bile bile benim arkamda durmadınız. Suçlamalarınız yetmezmiş gibi bir de bunu Mine'ye karşı koz olarak kullandınız. O kadın sizden aldığı cesaretle gidip annemle konuştu. Ve siz buna engel olmadınız. Annemi kaybedebilirdim. Annem sizin yüzünüzden aylarca neler çekti. Bunun sebebi sizsiniz.
Beni o noktaya getiren de Mine'nin kendisiydi. Ben onu tutamıyordum. Zaten seni bulup konuşacaktı.
Ya bırakın Allah aşkına Rüçhan Hanım, bana boşuna açıklama yapmayın. Siz başından beri benim de ailemin de düşmanısınız. Can düşmanı hem de. Ben size güvenip asla yola çıkmam. Mine'ye karşı olsa bile.
Türkan, şu anda manasızca inatlaşıyorsun benimle. Sen durumun farkında değilsin galiba. Somer hapis yatacak.
Belki de sizin sınavınız budur Rüçhan Hanım. İnsanların hayatlarıyla, hayalleriyle, umutlarıyla oynamazsınız belki bundan sonra.
Ne yapayım? Ne yapayım? Çocuğumu ateşe mi atayım?
Ben size öyle bir şey söylemedim. Zaten bu zamana kadar Mine'ye taviz vererek siz oğlunuzu çoktan ateşe atmışsınız.
Sen anlamıyorsun galiba. O kadın delirmiş, seni de yakacak.
Ben insanların neler yapabileceğini görebiliyorum. Anlayabiliyorum. Merak etmeyin.
Ne istiyorsun peki? Ne istiyorsun Türkan?
Bağırmayın. Bağırmayın yeter.
Tamam. Bana acımıyorsan karnındaki bebeğe acı. Yıllarca hapis yatacak olan onun babası. Senin durumun da belli değil. Belki hapishanede doğum yapacaksın. Ha şimdi bu sana yakışır mı? Bu bizim ailemize yakışır mı Türkan? Tamam bak, bu sabaha kadar sizin kaderiniz Mine'nin iki dudağının arasındaydı. Uyansın diye dua edip duruyorduk. Uyansın, düzgünce ifadesini versin, bu mesele kapansın diyorduk. Ama şimdi kadın and içmiş. Size bu hayatı zehredecek. Sizi birbirinizden ayıracak. Somer'in kaderi artık senin ellerinde.
Benden hiçbir şey beklemeyin artık.
Yalvarırım Türkan. Yalvarırım. Yalvarırım sana.
Rüçhan Hanım ne yapıyorsunuz? Lütfen kalkar mısınız?
Sana yalvarıyorum Türkan. Ne olur lütfen. Bak tamam, fikrimi sana söyleyeyim. Eğer onaylamazsan başka bir şey buluruz. Ama ne olur beni dinle. Kızım lütfen. Lütfen. Bak Mine'ye tamam deriz. Türkan Somer'i terk etti deriz. Sen de annenin yanına gidersin üç dört günlüğüne. Hem orada da durumları iyi değilmiş, duyduk. Yani bir köprü olursun, aileni toparlarsın, bir araya getirirsin. Bu arada da Mine düzgünce ifadesini verir. Bu davada düşer. Ha? Kızım. Bak sana söz veriyorum. Yemin ederim. Ben onu bu evden öyle bir kapı dışarı edeceğim ki... ...öyle saçlarından sürüye sürüye senin ayaklarının etrafından geçire geçire dışarı atacağım. Ha kızım.
Bu dediğiniz asla olmayacak. Mine bundan sonra benim olduğum yere, benim olduğum eve adımını atmayacak. Son kararım budur.